Bismillahirrahmanirrahim. El malu vel benun. Mallar ve evlatlar. Zinetul hayatid dünya. Dünya hayatının süsüdür. İnsanın malı ve insanın evladı, Cenab-ı Hak onları nasıl tavsif etti? Süstür. Dünya hayatının süsüdür. Senin hayatını güzelleştirir. Bazen güzelleştirirken, dünyanı güzelleştirirken ahiretini çirkinleştirebilir. Gelip geçici bir şeydir. Mal da elden çıkar, değil mi? Bir gün evlat da elden çıkar. Rabbimiz diyor ki: "Vel baqiyatu salihatu hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun amela." Kalıcı olan salih ameller ise, vel baqiyatu salihat, kalıcı olan ameller ise ve hayrun inde rabbike sevaben ve hayrun amela. Rabbinin katında sevapça ve kendisine ümit bağlamak cihetinde daha hayırlıdır. Mal ve evlat dünya hayatının süsüdür. Kalıcı olan salih ameller ise neymiş kardeşler? Hem kendisine ümit bağlaman cihetinde hem de sevap cihetinde daha hayırlı. Ama insan malını arttırmanın, evladını arttırmanın derdinde değil mi? Allah diyor ki onlar dünya hayatının süsü. Ahiret için daimi olan bakiyatu salihat dediğimiz amellerdir. Bir şeyden umut edeceksen, bir şeyden mükafat bekleyeceksen, neyden beklemeli insan? O salih amellerinden beklemeli. Cenab-ı Hak kardeşlerim, inanın yani şunun hakikatine varmayı nasip etsin. Mal dünya hayatının süsü, elden çıkacak. Hakiki mal ahirete gönderdiğin maldır. Hakiki ameller, değil mi? Allah yolunda yaptığın işlerdir. Yoksa kabrin altına girdiğinde ne malın insana faydası oluyor ne evladın. Sen o üstte harcamaya kıyamadığın malın hesabını altta verirken üsttekiler çatır çatır yiyecek. Evladın vefalıysa, değil mi? Cenaze namazını kılacak, kabrine defnedecek, altı ay bir sene gelecek, o da unutup gidecek yani. O da lütuf ha. Biz nice evlatlar görüyoruz ki babasının cenaze namazını kılmaya gelmiyor. Şimdi o adamın alttaki pişmanlığını bir düşünün. Sevap cihetinde, ümit cihetinde, mükafat cihetinde bizim gözümüz nerede olmalı? Malda ve evlatta değil. Nerede? Salih amellerde kardeşler. Allah'ın rızasında olmalı yani. Rabbimiz diyor ki
Ve yevme nuseyyirul cibal.
o gün dağları yürütürüz. وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً Ve yeri dümdüz görürsün.
Ve haşarnahum, hepsini toplamışızdır. Felem nugadir minhum ahada. Felem nugadir minhum, onlardan hiçbirini bırakmadık. Ahada, hiçbirini geri bırakmamışızdır. Dağların yürütülmesi. Hayalinizde dağ nasıl yürür kardeşler? Böyle bir canlan, canlanabiliyor mu? Ya ufacık depremler oluyor değil mi? Kıvıldamalar, şunlar bunlar. Da şöyle görüyorsun değil mi? Şöyle sallanıyor. Perişan etti ya değil mi? O dağların yürümesi. Allah diyor ki o gün dağları yürüteceğiz biz diyor. Allahu Ekber ya. Yeri dümdüz göreceksin diyor. Ve hepsini haşredeceğim diyor. Ölümünden sonra şu baharda geçmiş mahlukatı nasıl dirilttiysem, ölümünden sonra hepsini öyle haşrın sabahında dirilteceğim. Hiçbirini de geri bırakmayacağım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, Arasat denen bir meydandır o. Dümdüzdür diyor. Arkasına sığınıp saklanacağım bir taş, bir tümsek yoktur diyor. Hani kaçayım, saklanayım, acaba yırtar mıyım, kalabalık filan. Yok böyle bir şey kardeşler. Cenab-ı Hakk'ın ilminden, onun azametinden, onun ihatasından hiçbir mahluk kurtulamaz. Ve uridu ala rabbike saffa. Rabbimiz diyor ki Rabbinize arz olunursunuz. Saf saf arz olunursunuz. Laqad ci'tumuna, ve yemin olsun ki bize gelmişsinizdir. Nasıl gelmişizdir huzura? Kema halaknakum evvele merrah. Sizi ilk defa nasıl yarattıysak öyle gelmişsinizdir. Yani insan ilk defa nasıl yaratılmıştır Okan? Anadan doğma, çırılçıplak, hiçbir şey yok değil mi? Aciz, fakir bir şekilde şu dünyaya geldin ya, öyle yaratıldın ya. Vallahi huzur öyle çıkarsın. Malınmış, makamınmış, saltanatınmış, işte şuyunmuş, buyunmuş. Ne oldu? Hani nerede? O vaziyette gelirsin. Bel zaamtum, bilakis siz sanmıştınız ki, zannetmiştiniz ki ellen nec'ale lekum mev'ida, sizin için bir vaat zamanı kılmadığımızı zannetmiştiniz. Allah vaat ediyordu o günü. Bak anlatıyor değil mi? Ama insan ne zannediyor? Harbi harbi konuşalım şimdi değil mi? Dostlar meclisindeyiz. Bugün aklımıza geldi mi ya? Saat kaç? yedi sekiz oldu. Ya ben bir gün öleceğim, haşrin sabahında kalkacağım, ilk yaratılmış bir halde Rabbimin huzuruna dizileceğim. Hepimiz dizileceğiz. Ve şu hayatın hesabını vereceğim. Gelenler Allah'a şükretsin kardeşler. Büyük bir nimetin içindedir. Ama gelmiyorsa niye gelmez? Kim söyleyecek? Nasip de e, nasibi atma suçu şimdi.
Şeytanın vesvesesi.
Kardeşler, dünya içine bizi bir almış var ya, ya bırak ahireti falan ya. Dünya bizi içine almış çevirip duruyor kardeşler. Ne ölüm geliyor, ne ahiret geliyor aklımıza. Hiçbir şey gelmiyor yani. İki, Başka? Çok sebepler var. Şu Kur'an'ın sayfalarının kapaklarını açmıyoruz kardeşler. Nereye açarsan aç değil mi? Haşirden bir sahne karşına çıkar. Allah, alemlerin Rabbi konuşuyor bu kitapta. Ha. Ama biz nazarımız burada olmazsa dünyada böyle manasız, boş, beleş bir hayat süreriz. Ama ahirette bedelini acı öderiz kardeşler. Allah bizi uyandırsın gaflet uykusundan. Şimdi sahneye bakın. Bizim aklımıza gelmeyen ama bizim başımıza açılmış, yani şu dert insanın kalbine düşse gece uykularını kaçırır. Allah diyor ki ve vudi'al kitap. Kitaplar konulmuştur. Bunlar hangi kitaplardır? Amel defterler kardeşler. Amellerin yazıldığı kitaplar. Hayatın her şeyiyle. Şimdi bakın nasıl bir kitap? Ve vudi'al kitap, kitaplar konulmuştur. Fetaral mücrimine, mücrimleri görürsün. Mücrimler cürüm işleyen günahkarları görürsün. Nasıl olarak görürsün? Müşfikine, korkuyorlardır. Titriyorlardır. Neden titriyorlardır? Mimma, o şeyden ki fihi, o kitabın içindedir o şeyler. Kitap geldi. Kitabın içinde ne haltlar karıştırdığın, kitabın içinde ne günahlar işlediğin. Hiçbiri, bakın, ve yegulun, ve derler ki ya veyletena ma li hazal kitab. Ya bu nasıl bir kitapmış? Yazıklar olsun bize. La yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. La yugadiru sagireten, ne küçük bir şey bırakmış, ve la kebireten, ne büyük bir şey. İlla ahsaha, hepsini yazmış ya. Ya ben şurada şöyle bir bakış atmıştım. Ya bu da girmiş buraya ya. Şuna böyle küçük küçümser bir nazarla bakmıştım. Bu da girmiş bu kitaba ya. Şurada şu günahı işledim, kimse bilmiyor zannediyordum. Allahu Ekber ya. Bakın ya veyletena, vay bize. Bize yazıklar olsun. Nasıl bir ifade? Pişmanlık ifadesi. Benim hayatımın her anı, her dakikası, her anı kayıt altındaymış. Utanılacak, hicap edilecek bir günahı açıktan işlemekten insan korkar değil mi? Gizlemeye çalışır. Ben bazı böyle videolarda görüyorum. Adam bir şey çalacak Ersin. Yaklaşıyor, tam alacak, bir bakıyor kamera var. Hemen bırakıyor. El sallıyor böyle. Dönüyor gidiyor. Niye? Gören bir göz onu rahatsız ediyor. Gören bir göz onun hayatına bir istikamet veriyor bakın orada. Ama biz ne zannediyoruz? Rabbimiz bizi görmüyor. Biz yapıyoruz, ediyoruz, yaptığımızda yanımıza kar kalacak. Kalacak mıymış? Vallahi kalmayacak kardeşler. Böyle bir güne doğru Her an, her dakika hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ve Rabbimiz diyor ki ve vecedû mâ amilu hadıra, ve yaptıkları her şeyi hazır olarak bulmuşlardır. Ve la yazlimu rabbuka ahada. Senin Rabbin kimseye zulmetmez. Ne güzel bir ayet ya. İnsan ne yapar? Kendine zulmeder. İnsan ne yaparsa kendine yapar kardeşler. Yaptığının karşılığını göreceksin. Başka bir şey görmeyeceksin. Ne yaptın? O çıkacak karşına. Arpa ektim, buğday biçmeyeceksin. Arpa biçeceksin. Buğday ektiysen buğday biçeceksin. Günah ektiysen, değil mi? Cehennemde zakkum gibi semerelerini biçeceksin. Sevap ektiysen cennette tuğba ağacı gibi meyvelerini yiyeceksin. Ne ektiysek onu biçeceğiz yani. Son ayetimiz kardeşlerim. Ve iz kulna, biz bir vakit demiştik ki lil melaiketi, meleklere demiştik ki uscudu li Adem, Âdem'e secde edin. Fesecedu, hemen secdeye kapandılar. Çünkü emir nereden geliyor? Rabbinden geliyor. Bak burada F harfi takibiyedir. Hemen hiç ikiletmeden secdeye attılar kendilerini. İlla ancak İblis, İblis müstesna atmadı. Secde etmedi. Kâne minel cinni. Allah diyor ki o cinlerdendi, cin tayfasındandı. <coughs> Yani ama Allah katında o kadar kıymetliydi ki kardeşlerim. Yeryüzünde insanlardan önce cinler sakindi. Allah'a böyle secde etmediği yer yoktur ha şu iblisin. Her adımında, her karesinde Allah'a ibadetini, zikrini sunmuş bir varlık. O makamından dolayı Cenab-ı Hak onun makamını yükseliyor, meleklerle oturup kalkan bir varlık. Allah diyor ki kâne minel cin, o cinlerdendi. Fefesaka an emri rabbihi. Rabbinin emrinden çıktı. İblisi bu hale getiren ameli neymiş? Emri ilahiye itaat etmemektir. Adem'e bir kere secde et dedi, etmedi kardeşlerim. İçindeki kibir ortaya çıktı. Onun detaylarına girmiyorum. Peki kendisine her gün beş defa secde et emri verilen insan, secde et diyor Allah, ezanı Muhammediler okunmuyor mu? Kardeşlerim o namazı kılmazsa nasıl bir hale girer ya? Fafasaga an emri rabbihi, Rabbinin emrinden çıkmamış mıdır bu adam? Allah'ın örtün ayetine muhalefet ederek çırılçıplak, açık saçık demiyorum artık, açık saçıklık bitmiş. Çıplaklık devri başlamış. O sokaklarda açık saçık vaziyette gezen insanlar Rabbinin emrinden çıkmamışlar mıdır? Çıkmışlardır. Allah faizi haram kıldığı halde faiz alanlar harbin minallahi ve rasulih, Allah'a ve Resulüne harp açmıştır diye çok açık ve net ayetler varken sanki bu ayetler hiç inmemiş gibi. Değil mi?
Alenen faizi alanlar. Bakın bu memleketin her tarafında değil mi? En güzel yerlerde bankalar. Allah'ın lanet ettiği kurumlar, kuruluşlara. Kardeşlerim çıkmıştır. Ayetler çok açıktır. Rabbinin emrinden çıkmıştır. Şimdi bir ayet geliyor. Bu ayetle Kur'an'dan nasibimizi kapatacağız. Eğer bir insanın insaniyeti sükût etmediyse, kalbinde imandan bir şeyler, bir kırıntılar kaldıysa, insana böyle silkeleyip ben nasıl bir adamım, ben nasıl bir Müslümanım dedirtecek, böyle dağ desem dağ değil, kaya desen kaya değil. Ama insanı, o haldeki bir insanı ezip altında silkeleyip kendine getirecek bir ayet geliyor. Allah diyor ki, o iblisi anlattı ya, اَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ evliya. Siz şimdi o iblisi ve o iblisin zürriyetini dostlar mı ediniyorsunuz? Min duni, benden başka. Yani beni bırakıp da benim düşmanım olan ve sizin düşmanınız olan o iblisi ve onun zürriyetini dostlar mı ediniyorsunuz? Ve hum lekum adu. Halbuki o sizin için nedir? Apaçık bir düşmandır. Allah Allah. Kardeşler iş nereye dönmüş ya? Seni yoktan var eden, nimetleriyle bir bebek gibi perverde edip büyüten, şu güneşi evirip çevirip o koca güneşi dünyana soba lamba yapan, ayı gecene kandil yapan, yeryüzünü sofra yapan, baharı bir gül destesi yapıp o sofranın üstüne atan, oradan o çamurdan, topraktan, daldan, bilmem neden, acayip acayip sebeplerden, hiç alakasız sebeplerden, o mükemmel rızıkları, meyveleri, değil mi? Nimetleri senin sofrana koyan, onlarla seni besleyen, sana hayatı veren, yoklukta bırakmayıp varlık alemine çıkaran, varlıklar içinde dağ taş yapmayıp, değil mi? Hayat veren, hayat sahipleri içerisinde hayvan yapmayıp insan yapan, insanlar içerisinde müşrik, değil mi? Mecusi, Yahudi, Hristiyan yapmayıp sana imanı nasip eden, Rabbine karşı bu mu olacaktı? Hani insan bir fincan kahveye kırk yıl hatır güdüyordu. Bu kadar nimetin karşılığı iblisi dost tutmak mıydı kardeşim? İblisi dost tutmak mıydı?
Allah aklımızı başımıza aldırsın kardeşlerim. Bakın ve Rabbimiz diyor ki bi'selli zalimine bedela. Zalimler için ne kötü bir değişimdir bu. Benim dostluğumu bırakıp da iblisi ve onun zürriyetini dost tutmak. Bu nasıl bir şeydir ya? Sana bu kadar ikram ve ihsanda bulunan Rabbini bırakacaksın. Kardeşlerim, şeytan altın çağını yaşıyor. Şöyle sokağa bir çıkın bakın. Allah'ın nimet denizinde yüzüp de Allah'a kul olacakken şeytana kul olan insanlarla dolu ortalık. Hakkı anlatmaya çalışıyoruz, sesimiz kısık. Şeytan dünyayı günahlarla öyle bir süslemiş ki Allah. Yani aklına gelmiyor adamın ya. Aklına gelmiyor ya. Din, İslam, Kur'an, ölüm, ahiret, cennet, cehennem. Adamın hayatının sıralamasında belki en sonlarda yani. Yok yok sıralamada yok ha. Hep değil mi? Daha iyi bir ev, daha iyi bir hayat, daha iyi lezzetler. Şu günahı nasıl işlerim, bunu nasıl yaparım, buradayız. Bi'selli zalimine bedela. Ne güzel ayetler değil mi? Zalimler için ne kötü bir değişimdir. Allah'ın dostluğunu bırakıp da şeytanı ve onun zürriyetini dostlar tutmak. Ne kötü bir şeydir. Allah kardeşlerim kendisini dost tutanlardan eylesin bizleri.
Amin.
Biz Rabbimizi seviyoruz. Rabbimizi sevenleri seviyoruz. Onun yolunda günahımız, kusurumuz olacak mı? Olacak. İnsanın fıtratında, hamurunda, mayasında bu var mı? Var. Günah işlemesek zaten insan niye melek gibi yaratılmadı? Melekler vardı zaten. Niye bize bizi yarattı Rabbimiz? Kim söyleyecek?
Günah işleyip tövbe, tövbe edip ondan af istedim.
Ha?
Günah işleyip tövbe edip ondan af istedim.
Ha? Tövbe edince ne olacak peki Oğuzhan? Tövbe edince ne olacak?
Müstahak.
Cenab-ı Hakk'ın kardeşler, Allah diyor ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın tevvab olduğunu, gaffar olduğunu, afuv olduğunu nereden bilecekti? Bu isimler melekte gözükmez. Melek günah işlemiyor. Bak yaratılışın gayesi Cenab-ı Hakk'ı esma ve sıfatlarıyla tanımaktır. Allah diyor gizli bir hazineydim. Bütün isim ve sıfatlarımla bilinmek istedim. Onun için insanı halk ettim. Onun için ona muhteşem azalar, duygular, latifeler verdim. Yeryüzünü değil mi? Her şeyi ona musahhar kıldım. İnsan orada o alem aynalarında tecelli eden esmayı okuyacak. Rabbini tanıyacak. Tamam. Ama bu bahanemiz olmayacak kardeşler. Düş, günah işleyeceğiz, işleriz, düşeriz. Bilerek değil yani. Bilmeyerek, hataen, nefsimize uyduk. Bak ümitsizliğe düşmez. Şeytanın bir de oradan bir kapısı var. Onun için anlatıyorum.
Düştüğün zaman ne yapacaksın? Mesele düşmek değil. Mesele kalkmak kardeşler. Düşmek insanın fıtratının iktizası. Düşer insan. İnsan kelimesi nisyandan alınmış. Nisyan unutmak demek. İnsana niye insan denilmiş? Unuttuğu için insan denilmiş. İnsan Allah'ı unutmuş kardeşler. Allah'ı unutmuş. İnsan unutur, düşer. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, günahına tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Hiç günah işlememiş gibidir. Allah siler atar. Yeter ki insan değil mi? Ya Rabbi ben nefsime uydum. Bir daha bunu yapmayacağım desin. O günahtan dönsün. Rabbinin rahmet kapısı son, sonuna kadar açık. Oraya girsin. Kardeşler ömür daralıyor vallahi. Ahiret çok büyük bir gün. Ama sanki hayat sadece dünya hayatı. Ben böyle bazen görüyorum. Sanki diyorum insanların nazarında. Hani o kafirler de Kur'an'da çok geçiyor. Bir diyorlar ki onlar biz sadece hayat bu hayattır. Bu hayatı yaşarız. Ölüm filan hikaye onlar diyor. Ahiret hikaye diyorlar. Aynen öyle bir hayat var dışarıda. Yani bakıyorsun adamın nazarında sanki hiç cennet yok ya. Hiç cehennem yok. Sanki bu Kur'an hiç inmemiş değil mi? Efendimiz Aleyhisselam hiç gönderilmemiş. Ama insan da hiç merak etmiyor. Ben niye geldim, nereye gidiyorum? Neciyim bu dünyada? Hiç aklımıza da gelmiyor yani. Allah aklımızı başımıza getirsin kardeşler. Şu nimetleriyle, dersleriyle getirsin. Ha, aklımız başımıza gelmezse Rabbimiz getirir mi aklımızı başımıza? Vallahi getirir. Bir gece bir kalkarız yine gecenin üçünde beşinde o seslerle, gürültülerle. Hadi bir beş yüz bini daha gömeriz. Uyanamıyoruz kardeşler. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Hisler iptal olmuş. Gaflet öyle bir zirve yapmış ki adam, şimdi bir adam yatsa Selçuk şöyle yapsan değil mi? Uykusu biraz şeyse kalkar. Ama adam uykunun içinde bir rüya görüyor. Rüyasında da uyuyor. Kaldıramıyorsun abi. Ölüm silkelemiyor, kaldıramıyor adamı. Sen Allah'ın böyle rahmetiyle Allah'ı hatırlamazsan Allah seni gazabıyla, celaliyle sana kendini öyle bir hatırlatır ki. Ve Kur'an'da çok ayetler var bununla ilgili. Yakalarım diyor. Ummadıkları anda yakalarım onları diyor. Ve yakaladıkları kavimleri anlatıyor kardeşlerim. Onun için yaz gelmiş, günahlar böyle zirve yapmış. Kim ne yaparsa yapsın kardeşler. Kendimizi muhafaza edeceğiz bakın. Yazın o dışarıdaki rehavetini aldırmadan değil mi? Hizmetimize, derslerimize devam. Elimizde Kur'an'la, gönlümüzde imanla böyle kabre girmenin hesabını yapacağız. Bizim alemimizde bunlar olmalı yani.
Bunları olması için de ne lazım? Alemimize düşmesi, şu derslere gelmek lazım. Okan sen bugün hiç böyle bir şey duydun mu? Sabahtan beri. Nerelere girdin değil mi? Kimlerle oturdun? Nerede kalktın? Dışarıda her şey dünyayı hatırlatıyor kardeşler. Her şey nefse hitap ediyor. Allah'ı hatırlatan çok az şey var ya. Ve çok nasiplisiniz ha. Ve çok nasipliyiz. Rabbimize çok hamd edelim ha. Allah'ın zikredildiği şöyle bir mecliste vallahi çok nasipli insanlarsınız. Allah'ın lütfuyla, keremiyle geliyoruz ha. Rabbimize çok hamd edelim. Ahirette çok hamd edeceğiz, çok şükredeceğiz belki. Ama işin kıymetini anlayamıyoruz değil mi? Perdeler açılınca, o mükafatları görünce anlayacağız yani.